Ananın a a a
Kenny! What the fuck?
I'm so sorry.
a mı?
It had to be done.
You don't know that!
Yes, I do, Lee. And so do you. I was counting on you, man. I'm sorry. I know it.
Don't you fucking touch me!
Clem korktu lan.
Are you okay?
Is it over?
I don't know. One of the brothers could come back any second. We need to find a way out of here.
Korkma.
I know. But you gotta be strong right now.
Sakin ol. Buradan çıkacağız, tamam mı?
I need you to be strong. Think about something else, something hopeful.
Başka şeyler düşün. Mesela sallancakta sallanıyorsun ya.
Like what?
Someplace safe where no monsters can get you.
We're gonna get out, right? You found a way out?
Daha bakamadık, birisi kalp krizi geçiriyordu Allah.
I'm working on it.
Bakamadık o anda.
I don't want to hear it, Lee. You think I like doing what I did? I'm the guy who couldn't bear to watch the family dog get put down. But if we want to survive this shit, we gotta have the balls to do the hard thing. Or at least one of us has got to.
Şimdi beni mi suçluyorsun lan?
What now?
What? You don't want to hang me up on a meat hook and leave me to rot?
What I want isn't important. What I know is there's safety in numbers.
You got any ideas?
The air conditioner.
Klima.
You talk a big game, but could you do the hard thing if it was Katjaa or Duck?
It's never gonna come to that. Not if I have anything to do with it.
For all we know, the St. John's might have...
No! They need Katjaa, remember? She's the whole reason they brought us here. And no doubt they're using Duck as a bargaining chip.
I hope you're right.
I know I'm right. I just gotta get to him, that's all.
Ya ulaşacağım şimdi, az kaldı, bekle ya. Bir dakika ya, sizinle sonra konuşuruz.
There ought to be an air duct behind this unit.
Klimadan mı kaçıyoruz? Nereden kaçıyorsa kaçalım, sizinle uğraşamayacağım valla.
Maybe big enough for one of us to fit through.
Does the air conditioner come off?
I think I could take it off if I had something to remove the screws. The multi-tool. Of course they took it. Shit.
Maybe there's something else we could use. I've got a rock.
Ah, a rock won't help. But a coin might work.
Taş mı? Taşın sende ne işi var lan?
Do you have a coin?
Taş mı topluyorsun sen?
Uh-uh.
It's not coming off that way.
Tabi sökülmez lan o. Onun elini nasıl sökeceksin sen şey? Onun üstünde para var mıdır?
I'm sorry, Lily.
Sende para var mı lan? Kimde para var? Paranız var mı?
He was still alive, Lee. He was still alive.
Kenny, he made a bad call. It was premature for sure, but he was trying to keep us safe.
Bullshit. He cares about keeping his family safe. He doesn't give a shit about you and me.
He puts his family first, sure, just like Larry did. I think I may have found a way out of here. I need something to remove the screws in the air conditioner.
Yani doğru olanı yaptı aslında da ben de yine kurtarmaya çalıştım.
If he had something I could use as a screwdriver or a coin or something.
Kurtaramadım. Kurtarılacak gibi değildi. Kalp krizi geçirdi gerizekalı.
No.
Gebersin lan.
What about him?
Ölsün anasını satayım. Bana yumruk attı, ölüme terk etti gitti.
I know this is a terrible time for it, but back at the motor inn, Larry mentioned something about keeping coins in his pockets.
What do you want? My blessing to loot his corpse?
Your permission.
Do what you have to do.
Aynen öyle lan. Senin iznin olmasa ne olacak abicim? Para varsa alırız. Buradan kaçmamız lazım. Ne yapacağız burada?
Oh, boy.
Mal gibi bekleyecek miyiz? Of oğlum ya.
Any idea which pocket he keeps his change in?
Çok fena olmuş. Of, beyni dağılmış. Adamın beyni un ufak oldu. Onu aslında ben yapacaktım da. Hop, oraya bakmak istemiyorum. Ha, o arka cebi mi? Arka cebine bak.
Huh, he still carried his wallet.
Cüzdan içinde bozuk para yok mu?
Here we go. 2 quarters and a dime.
Ha, buldum lan. O güzel. İki çeyreklik bir onluk. Hadi bakalım.
Just gotta remove these screws and get this unit off.
Hadi Lee, yaparsın sen. Sen de yapamazsan kimse yapamaz daha. Adamın eli titriyor lan. Ama doğrudur yani. Onca olaylardan sonra
Hurry the fuck up, Lee. We don't have all day here.
adam stresten, korkudan falan, heyecandan titrer yani. Mantıklı yapmışlar. Oyun gerçekten çok zevkli.
Well, there's our way out, Lee.
Orada nasıl geçeceğiz?
Clementine can fit through.
Looks like it'll probably lead right into that back room.
You think you can do this?
I'm scared.
It's okay to be scared.
We need you, Clementine.
Okay.
Herkes korkuyor. Yapacak bir şey yok yani.
You're gonna be fine.
What do I do when I get out?
See if you can get to the other side of that door and open it.
Oğlum biz neredeyiz ki? Bizi nereye kapadı? Allah bilir nereden çıkacağız ha. Ne oldu lan? Clementine'in sesi mi geldi? Bağırma sesi gibi şey.
Are you okay? Did anyone see you?
No, but there's a man outside.
Where the hell are you going?
What do you care?
Ne demek ilgilendirmez lan?
Kenny!
Takım halinde gideceğiz mal. Atar yapmanın sırası mı?
I'm sorry. We gotta go.
I know.
Fazla atar göte batar.
I just need a minute to say goodbye. Hey, we're good. Okay?
Yeah, this shit is gonna get us all killed.
Tamam, siz o zaman burada kalın, biz gidiyoruz. Ya ah Kenny ya, ortalığı karıştıracaksın ha.
Stay here.
Ama adam da haklı lan, ailesi
Take care of Lily, okay?
I will.
yakalandı şimdi. Mal gibi bizi mi dinleyecek? O da haklı gerçi. Nereden çıktık aa? O yerden çıktık. Aynen. O kapalı yerden çıktık. Oh oh, malzemelere bak. Aa, burada adamları alıyor, burada kesiyor, ince ince doğruyor.
I told you there was something about this room.
Siyah etini bir kenara, beyaz etini bir kenara ayırıyor.
It's a goddamn human slaughterhouse.
Ondan sonra pişiriyor, kavuruyor. Adamlar yemeği güzel yapıyor yani. Daha buraları silmeyi unutmuşlar. Orak. Oo kardeşim, aldın orakı. Kanlara bak, birini sürükleyip sürükleyip. Aa, Mark mıydı lan acaba? Kanca. Oo, iki tane şey. Niye bıraktın lan onu? Bir tane mi alıyor? Tamam, bu daha iyi kanca.
Ugh, I think I'm gonna be sick.
Adamın bağırsağını kavanoza koymuş. Bunu sök al.
God, what's wrong with these people?
Delik.
Maybe I shouldn't have sent Clementine through there. This room would give anybody nightmares.
Artık şu an kabus durumunda değiliz.
Jesus, this is where they butcher people.
Sick bastards. All of them.
Tamam hadi ya. Oo. Güzel.
Yok yok, biz kancamızı alalım. Bunun şimdi pili vardır, bir şey vardır. Biter abi. Abicim bir şey biter. Alalım kancamızı, gidelim şuradan. Nasıl gidiyorsak artık. Ha şey var lan, o ipne var, o kızı vuran ipne. Bir tane kadını vurdu ya. Belki de kızını bu şerefsizler kesmiştir. Bir şeylik var ama. Hadi lan harekete geçelim. Ne bakıyorsun öyle?
What the hell do you think you're doing?
Getting my family back.
What are you gonna do? Walk up and grab his gun?
Good a plan as any.
Kenny nereye götürürse oraya. Tamam, silahını gizlice alırız. Sen alma Kenny, ben alırım. Sen alma. Hiç götünü
It ain't right making me stay out here at night. That ain't the They just treat me like some kind of screw-up.
kıpırdatma. Orada otur. Ben alırım. Her şeyi ben yaparım. Sizin kurtaracağım. Çocuğunu da kurtaracağım.
Ed, what are you doing outside the barn?
Karını kurtaracağım. Bu ananı geri.
Just guarding the place like you said.
Quit sitting out in the rain like a damn weirdo. Mama says we can't keep that many folks alive and not expect trouble. Pick one to keep and kill the rest.
Can I pick which ones I want alive?
Not the kid. Not enough meat on him to trade.
Ne yapacağız lan?
I don't know.
Oh, I know, mate. This is my favorite part, too. When I let one think they can just walk right out.
What should we do? Do you have a weapon? Yeah, good.
They never As soon as he passes, jump in from behind.
Keep it simple.
See what he's doing now.
Yavaş. Aha.
Lee, talk to me.
Aha orada kapadı kapıyı. Kaç dur. Kapıyı kapadı kapıyı.
Sick fucker thinks this is a game.
See where he is now.
Ananı. Ha bas. Basamadım. İlk defa öldüm lan. Sok. Kafasına sok anasını. Aha gitti lan silah. Ananı bacını. Kenny yardım et. At. Yürü be. Yavrum. Sok. Ah güzel oldu. Güzel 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 güzel. Devam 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 devam. Öldür onu, öldür öldür, acıma acıma, yetime koyar götüne. Ben de bugün götle ilgili ne şakalar yaptım be. Aha karısına tecavüz ediyorlar.
Oğlum silahıma ne oldu benim? Şu adamın silahını al. Adamın silahını al. Al al. Öldür öldür öldür.
You see? You understand now, don't you? You can have me. It's how the world works now. Give part of yourself so others can live.
I should fucking kill you right now.
Mark never volunteered to be food!
Seni öldüreceğim oğlum.
You gotta keep me alive. If you kill me, the meat gets tainted.
Öldüreceğim ki. Ötünü sikeyim senin, tamam mı?
You can't eat it.
You're already tainted.
Direkt öldüreceğim.
You ain't gonna kill me.
Öldür öldür, hiç hiç acıma. Acıma, sok. Sok acıma. Ananı Clem gördü, Clementine. Ya abicim boş ver görsün ya. Sok gitsin Allah Allah. Adama bak şimdi gidecek öbürlerine haber verecek. Ben buna nasıl güveneceğim?
Katjaa!
Just go. I'll keep Clementine safe.
Hadi hadi. Oğlum kadına kayıyorlar. Kenny nereye gitti lan? Kenny kayboldu. Ay sizin yapacağınız işe.
Kenny!
Yağmur yağıyor şimdi, şimşek çakacak gider. Çarpılacağız. Ne oluyor lan? Heh. Bir zombimiz eksikti abicim. Ah. Bir zombimiz eksik. Ne oluyor lan? Aa Carly. Harbi lan bunları unutmuştum ben.
Carly!
Lee?
Now!
Shh. Is everyone okay? You guys have been gone way too long.
We need your help.
Yeah, when you guys didn't come back, I figured something was up. What can we do?
Aynen öyle.
Larry's dead. They chopped off Mark's legs and tried to feed him to us.
Shit. Is everyone else okay?
They've still got Duck and Katjaa in the house, and I don't know where the fuck Kenny is.
Öyle bir söyledi ki kesip yedirmeye çalıştılar diye.
All right, we're coming in to help.
The main gate is too dangerous. Go around the fence and see if there's a back way in. I'll keep looking for Kenny. Do you have a weapon?
I don't leave home without it. Ben, stick close. And Lee, be careful.
Lan silahını, neyse silahını bana verme ben. Ben baş karakterim kardeşim. Bana kolay kolay bir şey olmaz. Ben çıplak gitsem hepsi ölür. Nereye gidiyoruz lan?
I'm gonna take the boy and check around back.
Let's go, woman.
Oğlum oğlu nerede? Kadın mı?
Andy? Danny, is that you? What's going on out there?
Buraya gelme.
Lee, get back! Don't come in here.
Ma adımı niye söylüyor?
You just had to go snooping around, didn't you?
Let her go, Brenda.
Oo, karıyı yakalamış. Nasıl giriyoruz lan içeri ha?
Lee, please don't you take another step.
Brenda, come on now. You know you don't want to do this.
Just go away and leave us be.
Oğlum ne yapacaksın lan karıyı? Niye gitmemi istiyorsun? Gel.
Stop right there, I mean it.
Aa, vurma!
Put the gun down, bitch.
No! I told you to stop, I told you.
<laughs> Allah'ım ya. İndir silahını kaltak. <laughs>
You just had to go snooping around, didn't you?
Yanlışlıkla bastım ona.
Let her go, Brenda.
Karıya kaltak dersen tabi vurur seni.
Please, please don't you take another step.
Brenda, come on now. You know you don't want to do this.
Just go away and leave us be.
Abi tuşları karıştırdım, gittim karıya kaltak dedim, vurdu beni.
Stop right there, I mean it.
Ha konuş.
Think about what you do. It doesn't have to end like this.
I'll kill her, Lee.
Just let me go.
Aa bu ne lan, yukarıda bir şey var. Yukarıda zombi var. Aha bu salağı sürüklersek orada.
Stay back! Don't do anything stupid.
Konuş konuş, sakinleştir bıraksın.
Let her go, Brenda.
Please, listen to him.
I'll do it.
Oğlum karıyı ne yapacaksın ya?
Please.
Kesip yiyeceğim mi? Harbi şişman güzel et çıkar. Asıl kendisini kessin anasını satayım.
I don't want to kill you, Lee.
Camış gibi olmuş. Kolaysa öldür lan, gel. Sende o cesaret yok dostum.
Please don't make this any worse.
Just stop.
Hadi. Ay zombiye de şimdi ipneye bak, yakala lan adamı, yakala. Yakala. Ha? Ye. Ye silahını al, elinden silah al.
I said don't move, asshole.
Oğlum git silah al, silah.
Oh my God.
Let him go, goddammit!
Ya Allah'ım ya, silah alsana maglumu.
That ain't gonna happen.
Alsaydı şimdi o görmemişti, çat diye kafadan vuracaktı.
And don't shut up.
Aa vurdu lan Kenny'yi.
Andy.
Yine aynı taktik, yine aynı taktik.
Who the fuck do you people think you are? Look at what you done.
Calm down. Calm down? What for, huh? All we wanted was some goddamn gasoline.
Lan bir siktir git ya. Ne benzinli, niye marka yedin anasını. Ha vur. Aksiyon, aksiyon. Q. Of of. Al silah mal, yarım saat ayak al işte, yedin böyle daya. Oha, jeneratörü çalıştırıp bizi şey yapacak, elektriğe sokacak. Oğlum bir tekmeyle ayağa kalkamıyor mu lan? Nereye tıklıyoruz ha? Hayır. Hayır, elektrik yemek istemiyorum. Biri bir şey yapsın, bu mallar izliyor mu ya? Lan kafam yandım, elektrik yedim.
Lily!
Ya sizden bir halt olmaz anasını satayım. Vur! Sağdan vur, sağdan. Soldan da vur. <laughs> Sol. Sağ. Vur vur, acıma. Acıma, döv. Döv, acıma. Vur vur. Yavaş vuruyorum belli bak. Sol. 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 Sağ. Sol. Sağdan vur biraz. Vur vur. Şu birazcık şuradan vur. Sikine tekme at. Vur vur, şu sağdan vur biraz daha. Devam devam. Vur vur.
Lee, that's enough.
Yetmez yetmez. Vur vur vur. Hatta git o şeye sok, çiftliğe sok, o işkence aletleriyle paramparça et adamı.
He's had enough.
Yetmez lan, ne yetecek, bizi hepimizi öldürüyordu, sen bilmiyorsun.
Is that all you got, Lee? You ain't shit.
Ağzın yüzün dağılmış zaten.
It's over! Fuck you! As soon as Dad and Mama get out here,
Aha, denle annen gelirler. İkisi de öldü lan, birini.
They're both dead. What did you do? What the fuck did you do?
Gebersinler anasını satayım.
Don't you dare walk away from me, Lee!
Bir bok yapamazsın lan sen. Oğlum adama üzüldüm ya.
Get back here and finish this!
Lee!
Ah, abicim bu oyun beni mahvetti. Ne biçim hikayeler bunlar. Hayır. Hayır, adam öldü. Dokunma adama. Boş ver, öldürme. Bırak bırak.
Get back here and fight me like a man, Lee!
Zombiler şimdi kayacak ona.
Lee!
Abicim niye siz marka kestiniz ki? Ne güzel. Şuraya bak. Ne güzel yaşıyordunuz. Niye kaşındınız ki?
Let's go.
Ne güzel gül, gül gibi geçinirdik. Açlıktan ölsek bile böyle ipnelik yapılır mı ya? Al abi al, zombiler yesin seni, geber orada. Yazıktır, günahtır ya. Evet, otele dönüyoruz. Aa, adamı öldürdüğümü gördü lan Clementine. Şimdi korkacak benden. Abi ben niye önden gidiyorum ki mal gibi? Beni önüne bir şey yapacaklar, kayacaklar bana.
Hey, Lee. I'd say I'm sorry for leaving the motel unattended, but, you know.
Ne özür diliyorsun lan, sen olmasaydın belki geberecektik.
Glad you showed up when you did. If you hadn't taken that shot at Andy, we might not have gotten out.
Geberirdik herhalde. Aynen öyle, çıkamayabilirdik.
Were they really killing people? For food?
Aa, evet öyle.
Yeah, they were.
That is sick. God, just, ugh. Clementine, she doesn't know, right?
Biliyor.
She's not stupid, Carly.
Katjaa managed to grab this while she was in the house.
Aynen öyle, aptal değil.
She said it was with your stuff.
Aynen.
Yeah, I found it while I was looking for the people who shot Mark. Do you want it?
Ne yapayım lan onu ben?
Why don't you keep it? Sometimes it helps to have something you can document your thoughts on.
Yok yok, senin olsun ya, ne yapayım ben onu? Bana verdi Allah'ım ya, ne yapacağım onu ben?
<clears throat>
How are you doing?
I'll be fine. Just not as young as I used to be. Hun, go on ahead and give me and Lee a second. There's gonna be fallout.
Aynen öyle. Grup dağılacak.
For killing Ellie's dad? Yeah, I would imagine so.
What do you think?
You destroyed this group, Kenny. There's no coming back from it.
I did what nobody else would.
Everything's gonna be different now. Come on, Clementine. Stay close.
Lee, did you have to kill those men?
Yes, they were bad men, Clementine. They killed Mark and they were gonna kill all of us. They had to be stopped. Understand?
Yes, I think so.
Hey, Dad, what's that noise?
Al işte yine bir şey geliyor ya.
Sounds like a car. Oh, God, not more strangers.
Bir sessizlik oldu. Aha araba. Arabaya çal kaç. Arabayı al ve git. Arabayı al git.
Come out or I'll shoot!
Çık yoksa ateş ederim. Ateş edecek silahımız mı var lan bizim? O adamdan şey almadık mı ya tüfeği? Üstümüzde bozuk para var. Bozuk parayı atarım ölürsün. Aha.
Figures.
Benzini mi bitmiş lan? Aynen benzin bitmiş.
Oh, crap.
Ne oldu lan?
Baby, you gotta see this. It's a shitload of food and supplies back here.
Oo! Cennete düştük çocuklar. Arakla. Arakla. Hacıla hacıla acıma.
This food could save all of us.
Hacıla acıma acıla.
Not all of us.
Acıma hacıla hacıla acıma.
Look, we don't know if these people are dead.
If they come back, then we're just monsters who came out of the woods and ruined their lives.
This stuff isn't ours.
Dad, whose car is it?
Ne bileyim lan kimin arabası.
Don't worry about that, baby. It's ours now.
Aynen öyle bizim abi.
Abandoned, don't worry.
Al.
What if it's not?
Al al. Ya terk edin tam da.
What if it's not abandoned? What if it is someone's?
Ya varsa olacak. Almamız gerek. Aynen öyle. Almamız gerek yani. Clementine bu sefer senin üzülmene darılmana bir şey yapamayacağım artık.
We have to take this, Clementine. We need it to survive.
İhtiyacımız var bunlara.
I'm sorry, sweetheart, but it's not about right and wrong anymore. It's about survival.
Aynen hayatta kalmamız gerekiyor. Al. Hacıla hacıla.
It's locked.
No shit, I already tried that.
Ha, anahtar.
But I heard you take the keys from up front.
Oha nasıl bir açılış.
Supplies?
I'll take it.
Great. Maybe we'll survive this after all. Duck, why don't you carry this?
Okay.
Oo iyi oldu lan bu. Artık sonunda bir güldük lan.
More food in here.
Bir gülümsedik artık. Artık bir sevindik yani.
Acaba bu kimin lan bu?
Got a box of food here.
Nasıl bulmuş? Ne bu?
I'll carry it.
Kapı da açık ha. Acaba bunu yemişler mi adamı?
This hoodie looks to be about your size. Why don't you hold on to this? It might get cold.
It's not mine.
Well, think of it like you're holding on to it. You can give it back if we ever meet up with him, okay?
Aynen al.
Okay.
Karşılaşırsak bok karşılaşırız. Verirsin. Bir şey kalmadı. Orada bak şey var. Kağıtlar var. Kağıtları da al, bir şey yazarsın, resim çizersin.
Hey, there were some batteries in one of those boxes. I thought they might work in your camcorder. Here, you can have some too. For your walkie-talkie.
Batteries, huh? Think you can handle those?
<laughs>
You're not going to let me live that down, are you?
Aynen öyle.
Oh, God. Lee, you're going to want to see this.
Oh, shit.
Ne oldu lan? Oğlum ne videosu izliyorsunuz? Oha, bizi mi izliyorlarmış? O kamera kimindi? Ha, o kadınındı değil mi? Tamam. Clementine de her yerde resim yapıyor.
Jake, Bonnie, Linda, and all y'all fucking sickos from the save lots.
Oha, ne oldu?
They call y'all bandits, but you're fucking rapists, what?
Oo, ırz düşmanı mı?
Oh, darling baby, look at you. Look at you.
Sapık mı? Oğlum bu kadına kaymışlar.
Oh, you your mama, sweetheart. We won't let them bandits get you, will we?
How you doing, Clementine?
No.
Okay.
Where's your hat?
I don't know. Can you help me find it?
Sure. When did you lose it?
I had it a couple days ago.
I promise. If I find
Ne oluyor lan adam?
Y'all thinking you're safe? Sitting there acting like things are the way they used to be. The dead don't kill their own. It's the living you gotta be afraid of. The people I used to call friends. People who just... Don't worry, little girl. Bandits got their eye on that dairy. As long as they keep getting food from them, you'll be safe.
Ya bir kafayı mı yedin? Bir siktir git, harbiden kafayı yemiş ya.
I promise.
Bir yürü git ya.